Karların Altındaki Penguen Köyü, buz gibi bir kış sabahında dünyanın en soğuk yerlerinden biri olan Antarktika'da karların altına saklanmış bir köy vardı. Bu köyde yüzlerce penguen yaşardı. Ancak bu sıradan bir köy değildi. Penguen köyü, karların altındaki tünellerden ve buzdan yapılmış evlerden oluşuyordu. Her evin bir buz çatısı vardı ve çatılardan yansıyan ışık köyü rengarenk gösterirdi. Köyün cesur ve meraklı pengueni Küçük Pingo'ydu. Pingo diğer penguenlerden farklıydı çünkü her zaman büyük hayaller kurardı. Bir gün bu köyün dışına çıkacağım ve buzun ötesinde ne olduğunu keşfedeceğim derdi. Ancak ailesi ve arkadaşları onun bu hayalini çok tehlikeli buluyordu. Bir sabah Pingo köyün en yaşlı pengueni olan Bilge Tuka'yı ziyaret etti. Tuka köyün tarihini bilen ve herkesin saygı duyduğu biriydi. Pingo ona sordu. Bilge Tuka, köyümüzün dışında ne var? Hiç kimse neden dışarı çıkmıyor mu? Tuka derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. Ah, küçük Pingo. Köyümüzün dışında büyük bir okyanus var ama oraya ulaşmak kolay değil. Yırtıcı kuşlar, dev dalgalar ve korkunç fırtınalar var. Yıllar önce birkaç penguen o okyanusa gitmeye çalıştı ama geri döndüler. Bu yüzden bizler burada karlar altında güvendeyiz. Pingo'nun gözleri parladı. Ama Bilge Tuka, belki ben başarabilirim. Belki o okyanusta çok güzel şeyler vardır. Bilge Tuka gülümsedi. Eğer gerçekten gitmek istiyorsan cesur olmalısın. Ama unutma, bilgelik cesaretten daha önemlidir. Pingo ertesi sabah erkenden uyandı. Küçük bir sırt çantası hazırladı ve yanına biraz balık aldı. Arkadaşlarına ve ailesine veda etti. Endişelenmeyin, geri döneceğim ve size dış dünyayı anlatacağım dedi. Köyün dışına çıktığında her yer bembeyazdı. Karlar o kadar yüksekti ki bazen Pingo yürümekte zorlanıyordu. Ama o yılmadı. Günlerce yürüdü, buzlu rüzgarlarla mücadele etti ve sonunda büyük bir buzdağına ulaştı. Buzdağının tepesine çıktığında hayatında ilk kez uçsuz bucaksız bir okyanus gördü. Gözleri kocaman oldu. İşte burası, dedi. Ama tam o sırada yukarıdan bir gölge geçti. Gökyüzünde devasa bir kartal uçuyordu. Bu, Antarktika'nın en korkulan yırtıcı kuşu Kartal Kral'dı. Pingo hemen bir buz bloğunun arkasına saklandı. Kartal Kral sert bir sesle bağırdı. Kim benim bölgeme girmeye cesaret eder? Pingo titreyerek ortaya çıktı. Ben sadece okyanusu görmek istiyorum. Kimseye zarar vermeye niyetim yok. Kartal Kral Pingo'yu süzdü. Cesaretini takdir ediyorum küçük penguen. Ama burada hayatta kalmak kolay değil. Eğer bu okyanusa ulaşmak istiyorsan önce bana bir görevde yardım etmelisin. Pingo şaşırdı. Ne görevi?
Kartal Kral uzak bir buzdağına doğru işaret etti. "O buzdağında benim kaybolan yavrum var. Eğer onu kurtarırsan seni okyanusa götürürüm." Pingo hiç düşünmeden kabul etti. Buzdağının içine doğru ilerledi. İçerisi karanlık ve sessizdi. Ancak ilerledikçe küçük bir kartal yavrusunun sesini duydu. Yavru bir buz yarığının içine düşmüştü. Pingo hemen harekete geçti. Buzun kenarından aşağı sarkarak yavruyu yukarı çekti. Ancak tam o sırada buzun altından bir fok balığı çıktı. Fok balığı yavruyu almak için saldırıya geçti. Pingo cesurca fok balığına karşı durdu. Buz parçalarını fırlatarak fok balığını uzaklaştırmayı başardı. Yavruyu güvenle çıkardı ve Kartal Kral'a geri götürdü. Kartal Kral yavrusunu görünce çok mutlu oldu. "Sözümü tutacağım, küçük penguen, seni okyanusa götüreceğim," dedi. Pingo, Kartal Kral'ın sırtına bindi ve okyanusa doğru uçtular. Okyanusa vardıklarında Pingo'nun nefesi kesildi. Mavi sular, dev buzdağları ve dans eden balinalar vardı. "Bu, hayal ettiğimden bile güzel," dedi. Pingo birkaç gün boyunca okyanusu keşfetti. Ancak ailesini ve arkadaşlarını özlemişti. Kartal Kral onu köyüne geri götürdü. Pingo gördüklerini herkese anlattı. Köydeki penguenler onun hikayelerini dinlerken hayranlıkla baktılar. Artık Penguen köyünde herkes dış dünyanın ne kadar güzel olduğunu biliyordu. Pingo cesaretiyle köyün kahramanı olmuştu. Ve böylece karların altındaki Penguen köyünde herkes Pingo'nun maceralarını anlatıp durdu.